Arcan da Sude'nin tanıdığı değil mi?
Tamam.
Tamam da ya Arcan <laughs> Sudem'in arkadaşının sevgilisiydi.
Arkadaşı diyemedi. <laughs>
Evet, tamam okey. Tamam. Dedim düz arkadaşıysa bak Arcan gibi örnekler de var yani diyecektim ama.
Yok, Arcan hiç sağlıklı bir örnek değil.
Evet.
İşte o yüzden counter argüman olarak söylüyorum.
Tan 20 iken ben hala 18 olacağım.
O nasıl oluyor lan? Ha evet doğru. Aa, öyle olsun.
Kanka ne yapıyor bu herif?
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Kanka sen yani kanka aklını peynir ekmekle miydin kanka?
Tespiti çarptım değil mi burada? Peynir ekmekle evet.
Kanka sen beynini falan.
Ben arabesk playlistime intikal ediyorum şu an.
Kanka sen bir yandan şarkı aç bir kendine gel.
Arabesk açacak kardeşim. İyice açacak. Adam smaç basarken
Oğlum.
diye basacak.
Crossover, crossover, shoot, hadi mam.
Al.
Aa hayır ya, çok gerine gerine gelmiştim böyle.
Adam değdi ona.
Tan sen niye geldin ki kanka içeri?
Atamadı atamadı. Gaza geldi. Ay kastı. Double pick double pick. Adamlar.
Şaşırt beni. Şaşırt beni.
Benim bir tezim var şu an. Ben bu herifi posterlerim. Bu kadar bitiyor, bitti tez.
Sen benim tezimle kanka sen bu herifi savunamazsın kanka benim tezi.
Kanka sen öyle bir şey. <laughs>
Hadi tezini şey yap.
Beyler beyler ne yapıyorsunuz?
Ver ver ver. Ver.
Al kanka. Oyna oyna.
İstersen şey yapabiliriz. Öne geçelim bir sonra posterle.
Çok konuşuyorsun.
Çekil önümden. Adam geliyor. Bir daha geliyor.
Oy.
Oy.
Oy!
Bır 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 bır.
Ya ne yapıyorsun sen?
Adama gözdağı verdim.
Herifi ben savundum.
Böyle bir şey.
Ver şu reboundu. Lan.
Biraz daha erken vereydin iyiydi.
Kanka sana vermeyecektim. Aynen kanka aynen
Ama
Kanka ben orada öyle bir şey yapmadım.
aynen. Ver şu topu ya. İkiniz de pas hak etmiyorsunuz.
Öyle bir şey yapmadım.
turnikemi bıraktı.
Efekan signature turnikesini bıraktı.
<laughs> Evet.
Gözdağı verdi.
Türkiye tarihinin en IQ slasher'ı ben olabilirim gerçekten.
Top 3.
Versenize Allah aşkına.
Top 3'ye girersin.
Sağ olasın. Yok, en IQ benim şey 2K21 slasher'ım.
Damacana.
Evet.
Kanka sıçıp sıçıp batıracaksın.
Bir dakika Allah aşkına.
At, at, at.
Hayır, bu böyle bitemez.
O, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya hayır ya.
Lan.
Oğlum rebound nasıl alamıyorsunuz? Herif topu
Önüne mi
Steal
direkt sana verdi
çıkıyor?
yaptık da.
Efekan. Ha, bir yanlış şut atacaksın zannettim.
Ben de.
Ben de. Ya ne yapıyorsun? Adamı mı savun?
Kanka atamıyor herif de rebound. Ne rebound alamıyoruz?
Efe kap.
Heyecan olsun dostum. Content. Gel ya Allah aşkına. Ali atsana. Bana at.
Hayır kanka hayır işte ya yani. Hayır ya. <laughs> Üç yemeyelim de.
Allah'ım yarabbim ya. Ah.
Hayır diyorum kanka çocuğa.
Bu arada sıfır laf edebilirsin. Bak şey... <laughs>
Sen önce cümle kur kanka.
Çarpıldım pardon. Sen bir FGM'ye bakar mısın dostum benim?
Çılgınsın man. Ama sanki biraz adamın da biraz fazla yatmış sanki dostum.
Çılgınmayın. Ben daha iyiyim ama dostum.
Haklısın. Oğlum sadece bir tane kaçırmışsın da o kadar fazla sanki şey yapmışsın gibi hissediyorum ki.
Evet, ben de öyle.
<laughs>
Ben de şaşırdım şimdi.
Evet, bana da öyle geliyor ama oğlum çok fazla turnover da yapmamış adam. Ben fazla turnover.
Çünkü kaptırdı sonra geri aldı ya.